Ela gözlerine bakıp pamuk elini tutar, tutunca, hayranım ben sana ömür boyunca.
Bolu'da yaşayan Musa Kırdar, elli beş yıldır evli olduğu eşi Aysel Kırdar'a binin üzerinde şiir yazdı.
Oldun sen benim hem büyüğüm hem, hem bugünüm hem yarınım. Bizler iki bedende bütün bir can dolaşan kan. Sen iste güzelim, ben her haline şiir yazarım.
Umutkent mahallesinde yaşayan Musa ve Aysel Kırdar çifti evliliklerinde elli beş seneyi geride bıraktı. Dört çocuk sahibi olan çift hayatlarını birlikte sürdürmeye devam ediyor.
Beğendik, birbirimizi sevdik. Hala da anlaşabiliyoruz yani. Biz evleneli elli beş sene oldu. elli beşe girdik yani.
Eşine olan sevgisini yazıya dökmekten çekinmeyen Musa Kırdar yıllar içerisinde eşine binin üzerinde şiir yazdı.
Yani gençlere tavsiyem benim, kadın olsun erkek olsun birbirine destek olsun.
Ocakta yeni yeni sigara yirmi üçüncü sayfada, Mayıs ayında engeller hakkında yaş.
Benim tavsiyem o.
Kırdar eşine yazdığı şiirleri okurken heyecanını gizleyemiyor.
Oldun sen benim hem büyüğüm hem hem bugünüm hem yarınım. Bizler iki bedende bütün bir can dolaşan kan. Sen iste güzelim, ben her haline şiir yazarım.
Severek evlendiklerini söyleyen çift gençlere tavsiyede bulundu.
Arkadaşlık için, beraberlik için evleniyorsun. O zaman beraberliğe katlanacaksın. Hangi günün nasılsa o güne uyacaksın. Bugün daraldım deyip de ayrılma yapmayacaksın.